Emekliye büyük zam tartışması kapıda çıkışı. Bu çıkış Ankara kulislerine hakim bir gazeteciden geldi. Bugün sıcağı sıcağına Cumhurbaşkanı Erdoğan emekliyi, vatandaşı ilgilendiren bir bütçe açıklaması yaptı. Elektrik faturalarıyla ilgili de bir açıklaması oldu. Bu videoda emeklilerle ilgili yapılmış iki çarpıcı anketi paylaşacağım. Bu anketteki bazı sonuçlara baktığımızda iktidarın son zamanda neden sık sık emekliler konusunu açıklamak durumunda kaldıklarını ve bu Ocak ayında nasıl bir kararsızlık içerisinde olduklarını da anlatmaya çalışacağım. Son bölümde değerli izleyenler, büyük bir emekli kitlesini ilgilendiren 81 ildeki iktidarın yine bir hazırlığından bahsedeceğim. Çünkü bu anlamda bir haber yapılmış. Bunların detaylarını birlikte konuşacağız. Günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamanızı rica ediyor. Hızlıca ilk haberle başlamak istiyorum. Ankara kulislerine hakim, daha önce emeklilerle ilgili kulislerde paylaşan ve bunların ciddi bir bölümü gerçekleşen Olcay Aydilek yeni bir paylaşım yaptı. Dedi ki büyük bir zam tartışması kapıda. Enflasyon Kasım'da %2, Aralık'ta %2 gelirse SSK Bağkur emeklileri %14,7 zam alacak. Memur ve memur emeklileri %21,3 alacak diyor. İşçi ve Bağkur emeklileri bu büyük farkın kapatılmasını gündeme getirecek. İktidarın atacağı adım merak konusu diye anlatmış. Şimdi Olcay Aydilek'in bu konuyu gündeme getirmesi kritik. Neden? Çünkü yakın bir zamanda iktidara yakın medya yayın organları tam da bu meseleyle ilgili iktidarın bir adım atabileceğini yazmış, haberleştirmişti. Biz de bunları videolar aracılığıyla sizlere ulaştırdık. Yani oradaki mesele ne? Memur emeklileri buradaki rakamları baz alacak olursak %21,3 rakam alacak. SSK Bağkur emeklileri %14,7. Tabii bu 2 ay %2,2 çıkarsa. Böyle olunca da aradaki farkın eşitlenmesi için acaba iktidar bir adım atar mı tartışmaları yapılmıştı. Burada her seferinde altını çizmek lazım değerli izleyenler. Memur emeklileri için tablo Ocak ayında böyle görünüyor ama 2026 ve 2027 yılında memur emeklilerini çok ciddi bir mağduriyet bekliyor. Buna böyle söylemek lazım. Çünkü daha gerçekleşmeyen enflasyon farkları üzerinden ne alacakları belli. İlk 6 ay 11, ikinci 6 ay 2026 yılında 7. 2027'de ilk 6 ay sadece %5, ikinci 6 ayında sadece %4. Yani bunların üzerine enflasyon gelse bile memur emeklilerine öyle bir dönem bekliyor olacak. Şimdi gelelim buradaki bu iddia konusuna. Evet, Aralık ayında özellikle bu meseleyle ilgili çok ciddi bir kamuoyu oluşacağı fikrindeyim ki haberlerinde paylaştım. Bunun üzerinden tartışmalar dönebilir. Tabii buradaki süreç nasıl şekillenecek? Birazdan o iki anket şeklinde de konuşmaya çalışacağız. Gelelim günün sıcak gelişmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bütçe açıklamasına. Hem TÜİK rakamından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez konuştu, hem de 2026 bütçesine değindi ve Elektrik, doğalgaz faturaları ile ilgili de önemli bir açıklaması var, paylaşıyor.
Her bir vatandaşımızın kalkınma ve büyümenin getirdiği fırsatlardan adil biçimde yararlanmasını temel ilke olarak belirledik. Harcamaları kontrol altına almayı, kamu açığını düşürmeyi ve dezenflasyon sürecini desteklemeyi planlıyoruz. Faturalarda mesken aboneleri için doğalgazda %43, elektrikte düşük kademede %57 oranında devletimiz destek veriyor. Vatandaşlarımızın elektrik ve doğalgazı daha ucuza kullanabilmeleri için 2026 yılı bütçesinde 373 milyar lira kaynak öngörüyoruz.
Bütçe teklifinde 2026'da kalkınma ve büyümeden vatandaşların adil bir şekilde yararlanmasını temel ilke olarak belirledik diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. 2026 yılı içerisinde bu büyüme meseleleriyle alakalı özellikle bayram ikramiyeleri ya da emeklilere ara bir rakam verileceğinde çok tartışılan detaylar arasındaydı. Ben her seferinde yinelemek istiyorum. 2026 bütçesinde SSK Bağkur emeklisine sadece enflasyon farkı öngörülüyor. Fakat burada SGK'ya ayrılan çok ciddi bir bütçede olduğunun altını çizmek lazım. Tabii bu bütçeyi iktidar ne şekilde kullanacak göreceğiz. Şimdi gelelim elektrik ve doğalgaz faturaları ile ilgili kısma. Değerli izleyenler, 1 Ocak 2026 yılından itibaren elektrik ve doğalgaz faturalarında çok ciddi bir değişiklik yaşanacak. CHP'li Deniz Yavuz Yılmaz da bunun detaylarını paylaşmıştı. Ama önce şunu söyleyelim. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun açıklamasına göre 2026 yılından itibaren 1 Ocak'tan itibaren eğer yıllık elektrik tüketiminiz 4000 kilovatı geçerse burada faturanız çok farklı bir şekilde değerlendirecek, rakamını da paylaşacağım. Daha önce bu 5000'di, şimdi 4000 düzeyine düşürüldü bu kararla birlikte. Yani eğer Ocak ayından itibaren bir yıllık ortalamanız, ay bazında konuşuyoruz, hani her ay şeklinde değil, 984 liranın üzerine çıkarsa, yani 985 lira olursa faturanız 1935 lira olacak. 983 lira olursa bu şekilde kalacak. Yani böyle bir düzenleme geliyor. Deniz Yavuz Yılmaz da bu rakamları paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biraz önceki açıklaması aslında yıllık ortalama aylık 984 liranın altında faturası gelenleri ilgilendiriyor. O da aylık bazda 333 kilovata denk geliyor. Bugün konuşacağımız önemli iki konuysa emeklileri ilgilendiren iki anket değerli izleyenler. Toplum Çalışmaları Enstitüsü bir anket yayımlamış ve o ankette Türk toplumunun mesleki dağılımını ele almış. Buna göre %28,1 toplum içerisinde ev kadınlarından oluşuyormuş. %25,3 özel sektörde işçi, diğer bir taraftan emekliler %18,7'lik kısmı oluşturuyormuş değerli izleyenler. Peki bu ankete göre emekliler kime oy veriyor? İşte burada birazdan Ocak'taki meseleyle ilgili kararsızlığı ve iktidarın Emeklilerle ilgili yaptığı açıklamaları anket sonunda kısaca değerlendireceğim. Emeklilerin bu ankete göre %21,1'i AK Parti'ye oy veriyor, %40,5'i CHP'ye oy veriyor. Genel olarak geçmiş yıllardaki seçimlerde daha çok emeklilerin iktidarın oy deposu olarak nitelendirildiği dönemler yaşanmıştı. Fakat son yerel seçimlerde emeklilerin ciddi bir bölümü ya muhalefete kaymış ya da sandığa gitmemişti. Diğer bir ankette ise emeklileri ilgilendiren şöyle bir detay var. Ankara'nın anketine göre 18-29 yaş arasının %35,2'si CHP'ye oy veriyor, %22,8'i AK Parti'ye oy veriyor. 30 ve 55 yaş arası %26,8'i CHP'ye, %37,6'sı AK Parti'ye oy veriyor. Burada 3 yaş grubu arasında iktidarın birinci olduğu yaş grubu 30 ile 55 yaş arası. Diğer bir taraftan 50 ve üzeri emekli kitlesini oluşturan kısmın %39'u, bakın diğer anketle de neredeyse uyuşuyor, CHP'ye oy veriyor. %28,6'sı AK Parti'ye oy kullanıyor değerli izleyenler. Şimdi bir önceki ankete kısaca dönüp oradan bir detay paylaşmak istiyorum. O ankette meslek grupları arasında en çok ev kadınları yer alıyordu ve ev kadınlarının %49'u iktidara oy veriyor ve geçtiğimiz dönemlerde iktidar ev hanımlarına emeklilik şeklinde bazı açıklamalar yapmıştı ve belli ki bu açıklamalar bir beklentinin oluşması iktidara yaramış ama emeklilerle ilgili iktidarın beklediği süreç halen sürüyor ve kaybettiği emekli kitlesini geri kazanmak için elinden gelen de her şeyi yapmaya çalışacak. Kafa karışıklığı detayıyla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Aynı bu ankette olduğu gibi değerli izleyenler, iktidar emekliler arasında da anketler yaptırıyor ve o anketler sonucunda işte zam yapılırsa, şu kadar zam olursa, şöyle bir çalışma olursa nasıl olur üzerinden bazı sonuçlar alıyorlar ve buna göre genelde hareket ediyorlar. Ve daha önceki uygulamalarında sadece en düşük emekli aylığına yönelik adımları olmuştu. Önümüzdeki Ocak ayıyla ilgili kararsızlık meselesindeki diğer bir konuysa videonun en başındaki bu eşitleme konusu. Yani Aralık'taki gündeme bakarak emeklilerin nabzını tutarak ona göre bir adım atacaklar veya atmayacaklar ya da sadece en düşük emekli aylığına yönelik bir düzenleme içerisinde olacaklar değerli izleyenler. Şimdi gelelim 81 ilde büyük bir emekli kitlesini ilgilendirecek hazırlığa. Sözcü'nün haberine göre bu önümüzdeki Aralık'ta iktidarın bir hazırlığı olduğu ve bunu resmi gazetede yayımlanacağı detaylandırılmış. Haberi okumak istiyorum. Haberde şu yazıyor. Son günlerde birçok şehirde artan maliyetler gerekçe gösterilerek 60-65 yaş üzeri vatandaşların ücretsiz ulaşım hakkına kısıtlama getirilmesi iktidarı harekete geçirdi.
Aralık ayında resmi gazetede yayımlanacak düzenlemeyle özel halk otobüsleri ve deniz ulaşım araçları için yürürlükte olan gelir desteği ödemeleri arttırılacak. Söz konusu uygulamayla birlikte yaşlılar için sunulan ücretsiz ulaşım desteği programının 81 ilde geçerli olması planlanıyor. Yani iktidar burada ulaşım araçlarına yönelik bir destek açıklayacak. Bunun da 81 ilde 60-65 yaş arasındaki vatandaşların ulaşımı ücretsiz kullanması amaçlanacakmış. Düşük emekli maaşı ile ilgili de bir detaya yer verilmiş. Deniliyor ki düşük emekli maaşıyla hayatını idame ettirmekte güçlük yaşayan emeklilerin fahiş ulaşım zamlarının ardından toplu taşımadan ücretsiz yararlanma hakkının da kısıtlanması büyük bir mağduriyete neden olurken tepkilerin ardından harekete geçen hükümet Aralık ayında duyurulacak düzenlemeyle ücretsiz ulaşım hakkı için kapsamlı bir değişikliğe gidecek diye detaylar yer almış değerli izleyenler. Son dönemde özellikle emekli kitlesine yönelik direkt olarak cebine girecek düzenlemelerin yanısına iktidar ne yapıyor? Diyor ki işte 500 bin konut yapıyorum, emeklilere burada kontenjan ayırıyorum. Diğer bir taraftan daha önce ücretsiz olan bu ulaşım meselesinde tekrardan bu yaş grubu için ki orada emeklileri ilgilendiriyor bir düzenleme yapacağız ve bunu da duyuracağız gibi adımlar atıyorlar. Ama yine tüm emeklilerin cebine ek bir artış yapacak bir düzenleme şu anda yok. Sadece en düşük emekli aylığının arttırılma meselesi gündemde gittikçe güçleniyor. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videodan ayrılmadan beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu konular hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyla alakalı günün sorusunu da aşağıdaki yorumlarda bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.